Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için yakışıklı önce İbrahim Çelik görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen önce yazı e, çekiminden kamera arkası yeni görüntüleri paylaşıldı. Sette olan bu görüntüleri ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla görmeyeyim. Yeni bir videoda yine ben karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.